Merhabalar. Yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda ahlak eğitimine dair birkaç paylaşımda bulunmak istiyorum. Bunun yoksunluğu içerisinde olduğumuzun farkındayım. Eminim ki sizler de farkındasınızdır. Çünkü çocuklarımız, gençlerimiz bir ahlak eğitimi yoksunluğu yaşıyorlar. Bunun da tabii yine çözümü eğitim. Özellikle de ailedeki eğitim. Çünkü her defasında üstüne basa basa söylediğim gibi yine söylemek istiyorum. Çocuğun birinci öğretmeni anne, ikinci öğretmeni babasıdır. Ve rol modeli de annesi babasıdır. Bu büyüyene kadar değil, ölene dek böyledir. O açıdan anne ve baba olarak, ebeveyn olarak şöyle bir davranışlarımızı her geçen gün, her zaman şöyle muhasebesini yaparak eğriyse düzeltmeye çalışmalıyız. Yanlışsa doğrultmalıyız. Çocuklarımıza da bir fırsat eğitimi olarak bilmeliyiz. Ahlaki değerleri, ahlaki eğitimi verme açısından en ufak bir fırsat bulduğumuzda hemen neyin doğru, neyin yanlış, neyin hatalı ya da neyin olmaması gerektiğinin üzerine örnekler vererek kalıcı bir şekilde çocuklarımıza vurgusunu yapmalıyız. Ama karıncayı ezen bir annenin, babanın çocuğuna hayvan sevgisini aşılamasını bekleyemeyiz ya da hayvan sevgisini etkili olmasını bekleyemeyiz. Bir bitkiye, çiçeğe değer vermeyenin, elindeki kağıdı yere atıp çevreyi kirletenin, çevrede daha birçok olumsuzlukları görmezden gelip lakayt kalan anne ve babanın bu konularda da çevre temizliğiyle ilgili çocukların üzerinde etkili olabileceğini bekleyemeyiz. Onun için anne baba olarak üzerimize düşen görevleri harfiyen yerine getirmeli ve önce biz kendimizi eğitmeliyiz. Bu videoya ahlaki eğitimle ilgili, ahlaki değerlerle ilgili videolarım devam edecek. Bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek temennisiyle hayırlı iftarlar, hayırlı sahurlar. Allah ibadetlerinizi kabul etsin.